Şimdi Evelynn var. Buraya Rek'Sai'yi aslında da becerebilir miyiz Rek'Sai'yi, ne diyorsunuz? Rek'Sai mid. Lan Rek'Sai'yi de çok beceremiyoruz ya sanki. Nasıl yapsak? Evelynn. Sanki böyle bir oyunu değil ya bu. Yok, mecbur Rek'Sai'yi alacağım. Evelynn'i görüp Rek'Sai'yi almazsak terbiyesizlik yapmış oluruz. Mecburen alalım bunu. Yasuo top diyeyim ben. Az önceki bizim adamlar karşıya gitti. Yasuo top. Kai'Sa mid. Zaten Riven banlamış Yasuo, muhtemelen top'tır. Gerçi bu da Jax banlamış ama A D carry alır şimdi. Aynen. Ürünleri doğru girsinler diye yazdım. Gerçi anlamışlardır herhalde. Valla arkadaşlar M R'la oynayacağım ben Evelynn'e karşı. Kai'Sa da A P. Sıcak Rakan var, okey gibi. Great fikir Rakan'a karşı. Eee follow up yok ya. Sonrasını ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlıdan top'a çıkıyoruz bakalım. Wave birazcık adam için iyi. Bize pushluyor ama gank atılır. Hiç olmasını bekleyeceğiz. Aatrox kardeşim yine flash'ına kıyamadı. Evelynn'e şuralara bir ping atalım. Bu arada attı ama ward'unun çok bir önemi yok. Bizim Aatrox'un da flash'ı var. Dümdüz go'layacağım. Aatrox'un burada ben gelmeden oynaması gerekiyor. Bekleyelim Q'sunu, acelesi yok. Aa, bunu bırakmam gerekiyordu. Neyse. Çıkalım. Yanlışlıkla şey verdim, E verdim ama önemli değil. Evelynn top'ta. Ejder alacağım. Peki. Flash'ı varken ilk gank'i ölmemesi lazım bence, o kadar camp almışken. Benim görüşüm. Bir gank de oynayabilir ya da bir tanesini keselim. altı oldu. Ultiyle onu da keser. Hı. Hı. Vision attı gibi şuraya ama yine de yanındayım.
Fena skoru. Evelynn botta. Dümdüz Rift var şu anda mesela bana. Dümdüz Rift alabilirim. Topa açmalı mıyım sizce Rift'i? Bence açmamalıyım. Evelynn gelirse mahvoluyoruz da. Tam E'ye attım, herif geldi. Rift'i botu açacağım ya. Şimdi açmayacağım. Çıkın oradan. <clears throat> Botumu almayacağım. Şu an Edge of Night alacağım. Evelynn'e karşı hızlıcan. Hızlıca. Evelynn bir tık bir çar. Ölmemiş var. Of. What the fuck kanka. Enes gelmiş otuz ikinci ay. Özele I B A N bırakıyorum. O Enes otuz iki neymiş ya reis? Hoş geldin. Eyvallah. C S A Joma Prime'la gelmiş. Hoş geldin. Şunun mentali patlak deniz. Tamam, ward geldi. Smite'lık bir şey var mıydı acaba? Şurada smite'lık bir şey var mıydı acaba? Ya bu çocuğun mentali patlaktı. Keşke ölmeseydi. Zaten çocuğun mentali fena patlaktı. Boşuna öldük. Şimdi shutdown aldı. Oyuna tutunmaya çalışabilir. Evelynn burada herhalde. Bunlar şımarıyorlar çünkü. Zaten gözüküyormuş şu an. Ölmeyelim burada. Okey. Turret plate'lerini de aldık. Bir tane daha gitmeye çalışılabilir ya. Evelynn bizim Aatrox'ta. O Aatrox'u kesemiyor olması lazım artık ama. Bence Evelynn'in. Okey. Okey. Aatrox Evelynn'i kestiyse bayağı rahatladık demektir.
Tamam. Tamam, daha buradan abartmaya hiçbir gerek yok ya. Çıkalım gidelim buradan artık. Evelynn galiba Caitlyn'i kovalıyor benim anladığım kadarıyla. Caitlyn'e bakıyor gibi geldi bana. Gelmedi çünkü topside'a. Rift alabilirim ama Rift alırsam midim ölebilir. Korkuyorum bir de ölmesin. Bounty var. Bounty'ler çıktı. Trollememek lazım. Burayı birinin tutması gerekiyor bence. Ya da dive atacağız. Yapacak bir şey yok. Ben flash'ım yokmuş. Flash'ım var sanıyorum. Hı. Lan ananı satayım. Flash atmaya çalıştım Jinx'in arkasından. Beni yorar mı bu çocuk? Yormaz değil mi? Okey. Okey, broken char. Kırık. Mar da aldık bottan. Yani bizimkisi yarıyor. Şunu açayım o zaman. Topa gitmesinler. Tamam, burayı aldık. Ama o adamın artık çıkması lazım oradan yani. Oradan çık. Baron artı Ejder free win mesela. O da ayrı bir opsiyon kazanmak için. Pushlayacağım ben. Pressure olsun diye. Evelynn hala orada büyük ihtimalle. Onu da kesmeye çalışacaklar. Etmesi lazım. Evelynn görünmez olup canını doldurmuştur. Bunu mesela kaçırmamam gerekiyor benim ya. O W'ları auto attack'la şey auto attack şey yapıp almam gerek. Ejder ya. Ejder alalım önce. Ejder, ejder, ejder. Base de atamadım. Bak gerildim ben yine ya. Ejder önemli. Baron değil. Evelynn burada. Gözükmüyor. Ne, ne almış lan o herif?
Kim var ona? Okey. Baron artı ejder ya. İkisini aynı anda forcelamak mantıklı mı onu düşünüyorum şu anda. Aatrox da gitmiyor oraya. Base ihtiyacım var. Ee, ölüm süreleri çok fazla değil. Baron'u almamıza gerek yok şu anda ya. Yani hemen forcelamamıza gerek yok. Nasıl diye bir bakayım dedim. Dilenme be oğlum, ne dilendim be ama. Dilenci herif. Evelynn'i görüyor muyuz gelirse? Bitirin şunu. Güzel. İyi bitti ya. Ben geçitleri kullanmayı unutuyorum ya. Bir de E'lerimi de harcıyorum bu çarla. Valla arkadaşlar takımda üç tane şey var. Carry char var. Buraya Zac alayım mı? Ya da biz de bunlara ayak uyduralım. Evelynn'e karşı yine Rek'Sai alalım. Ne diyorsunuz? Bence A P ihtiyacımız yok. Rakan'ımız, Corki'miz var. Twitch'ine kasacak bilmiyorum. Ben bir tane daha Rek'Sai oynarım bu arada buraya ya. Mecbur oynayacağız. Evelynn var çünkü. Ne oluyor lan? Yorma kanka ya. Anasını satayım, red alacağız. Trolleyeceksen trolle işte, ne yoruyorsun? Adam Soraka heal aldı diye trollüyor. <laughs> Bayılıyorum ya şu Draven oyuncularına. Yemin ederim beni koparıyor bu Draven'lar ya. Hiç biraz fazla mı vurdun kanka red'i çalmak için? <laughs> Bana mı öyle geldi? Umarım yanlış anlamışımdır. üç olup kesecektim de şunu şurada bekleyeyim, gelir şimdi. Bekleyecektim de. Hiç olamadım ya. Neredeyim?
Neyse.
An enemy has been slain.
Ya salaklık ettik. Biliyordum buraya geleceğini. Şunu alıp üç olacaktım da. Geç davrandım. Ananı yiyeyim. Burada bekliyor lan herif. Bak. Oynayacak mı buraya? Aa, smite'ım yok. Şey, camp yok lan. Dur ölme, boş ver. Adam benim camp'imi almış ya terbiyesi. Ölmek istemiyorum ya.
You have slain an enemy.
Evet.
Killing spree. An ally has
Ejder mejder alayım mı? Alayım bence. Uzamasın çok da. Ölmeyiz herhalde. Burayı çekledim lan, ne yaptı?
rampage.
Oğlum ölüyordum lan kanka.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Not yet, honey.
Allah Allah. Aa, R atmadım lan. R'm vardı. Tamam.
Rampage.
R range'indeydim. R atmadık oğlum adama. Rek'Sai'yi de çok temiz oynamıyoruz ha bu arada. R'yi beklemeye gerek var mı ya? Yok bence. Tamam. Tamam, base atacaktım zaten. Şöyle base atalım. Da. Alacağım alacağım Rift'i, şunu bir keserim. Lan ultim yokmuş oğlum benim. Lan yine trollüyorduk az kalsın ha. Ultime güvendim de girdim ben. Allah'a ultime güvendim de girdim bu arada.
Ulti atmalı mıyım sizce? Ee, atılabilirdi. Ama Corki kesecek zaten onu ya, önemli.
You have slain an enemy.
Yalaydık iyidir Rift'in burada. Evelon nerede Evelon?
Has been slain.
F iki mi? Aa, ölmedi Rift.
Destroyed a turret.
Bir tane daha vurur. Güzel. Aa, bir tane daha mı?
Destroyed a turret.
Bir wave daha gelsin bitiririz aslında. Viego oynar mıyım hiçbir gün? Arada niyetlenip oynan oynuyoruz kanka da.
Your team has destroyed an inhibitor.
Miyimdir?
You have slain an enemy.
Bir tane K daha isteyen biri gelip bizi keser mi? Şu pasiflerimizden can çekelim.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected. Victory!
Free win. Şu Evelynn'i de reportlayalım. Raven'ı da reportlayalım.